Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte belediye yardım kutusunun açılımını yapıyoruz ama ikinci kez. Neden? Çünkü telefonum dondu ve uygulama kapandıktan sonra kayıt boşa gitti. Yani açılım kısımlarını vesaire, kutunun açılımını vesaire atladık. Sadece ürünleri inceleyeceğiz. Yani şu güzelim kelebek bıçağı nasıl kullandığımı göremeyeceğiz. Olsun, ben onu bir şekilde kullanacağım. Ver bakayım şunu. Kesiyor mu? Kesiyor. Bu saplama bıçağıdır zaten. Böyle saplarsınız işte millete. Şuradan bir kutuya da koyayım. Aa, videonun sonunda bunu kutuya saplayacağız. İyi fikir. Böyle de yaparız, fark etmez. Kutuyu paramparça edelim. Sonuçta şu anda malzeme var. Neyse. Şimdi şöyle bir şey var ki bu kutular hediye değil. Çünkü biz öküz gibi vergi veriyoruz. Öküz gibi vergi verdikten sonra bunu bize hediye diye veriyorlar. Aslında o verdiğimiz vergilerin bir kısmı. Neler çıkıyor kutudan? Kutunun yarısı makarna, haberiniz olsun. İlk önce gereksiz derecede büyük çay çıkıyor. Bu benim ömürlük çayım. Bu ne abi? Bir kilo çay. Bu kadar gereksiz bir şey var mı diyeceğim de. Şimdi ben değil de çoğu yaşlı moruk diyeceğim diyeceğim. Çoğu amca çayı sever. Bizim ülke zaten ne dediğini bilmeyen kırk beş yaş üstü moruk amcalarla dolu. Hepsinin kafalar oynak. O yüzden onlara güzel bir uyutma aracı. Bu çay. Bir. Bunların video sonunda maliyetini de hesaplayacağım. Marketlerdeki, marketlerdeki yardım kutularından daha çok ürün çıkıyor. Haberiniz olsun, bunun iki katı üç katı fark atıyorlar. Onlar yüz lira gibi bir şey. iki. Yine bu kadar gereksiz derecede fazla büyük siyah zeytin. Bu kadar siyah zeytin getireceğinize bu kadar siyah zeytinin paketi boyutunda salça olabilirdi. Veyahut başka bir temel ihtiyaç olabilirdi. Bu kadar zeytini kim yiyecek abi? Bu arada e, bunlar herhalde bir anlaşma yapmış. Bütün ürünler bu markaya ait. İsmi şey, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri. Şey bir de yazıların yarısı Arapça, o yüzden kusura bakmayın.
Ee, paketlerin üzerinde bir kırıntı var diye ben videoyu göstermiştim öbür çekimde. Meğersem şekeri patlak getirmişler. Şeker patlamış kutunun içinde. O kamyon sürücünün andaval, kamyon sürücüsünün andavallığı, ona yapacak bir şey yok. Zaten ülkemizdeki bütün ticari sürücülerin yüzde doksan sekizi öküz oğlu öküz. Niye? Hiçbir zaman yol vermezler. Bisikletleri tehlikeye atarlar vesaire vesaire. Şimdi şöyle. Aynen gerçekten şekermiş bu. Ee, yarım kiloluk fiyonk makarna. Toplam yedi kilo getirmişler bundan. Fiyonk makarna ne yazıyor? Farfalle. Yani Arapçaya Marapçaya da çevirmişler. Bunlar büyük ihtimal Arap ülkelerinden gelen ürünler. Ama bunlar yeni ürünler. Neden? Son kullanma tarihleri uzak ve üretim tarihleri yakın. Yani demek oluyor ki belediye e, tonlarca başvuru geliyor. Belediye üretip gönderiyor bir sürü. O anlama gelir. Bakalım o patlak şekeri ben ikinci kez nasıl çıkaracağım? O da bir mucize. Bak, gerekli bir şey. Domates salçası. İyi abi, sekiz yüz otuz gram. Hayli hayli yeter. Bunu iyi yapmışlar. Tomato paste motherfucker. Ee, duble konsantre domates salçası en az yüzde yirmi sekiz Brix. Brix'in ne olduğunu bilmiyorum da. Brix. Öyle bir şey yazmışlar. Yazı, yazıların hepsi Arapça ya. Türkçe sadece ismi yazıyor. Kalanları da Arapça. Ne bu abicim? Siz bunları Hakkari'ye, teröristlerine falan mı gönderiyorsunuz da Arapça yazıyor, anlamadım ki. <clears throat> Şöyle bir saçmalık var. Bunlar fakirler için ya. Kardeşim, fakirin bilgisayarı yok. Nasıl başvuru yapsın? İnternet kafeyi bilmiyorsa yapacak bir şey yok. Onun haricinde bu kutular daha çok apokalips kutusuna benzemiş. Yardım kutularından çok. Böyle zombi baskını olmuş da böyle dünyayı zombilere sarmış da al bu kutuyla bir gün ya yaşarsın ya yaşamazsın. Öyle bir kutu. Bak arkadaş, yağ da akmış. Oğlum kutuda her şey birbirine akmış ya. Yağ akmış oğlum, bütün yağlanmış şişe. Neyse. Refine ayçiçek yağı. Daha kalitelisi var mı? Ben bilmiyorum ama iki litre diyor. altmış yetmiş liraya falan denk geliyor herhalde bu.
Oh, this you crazy mother.
İyi abi. Ayçiçek yağı göndermeleri güzel bir şey. Az para değil. Hoşuma gitti. Makarna. Artık makarnayı öğrencilere değil altmış beş yaş üstü moruklara değdirteceğiz. Yapacak bir şey yok. Makarnaları yaşlılara da entegre edeceğiz abi. Bu makarnayı biz bütün ülkeye alıştırtacağız. Herkes makarna yiyecek bu ülkede. Herhalde o kafaya girmişler ki bir kilo makarna, bir kısmı burgu, bir kısmı e, fiyonk, bir buçuk kilo. Al sana iki kilo makarna.
Şunları göstermeyeyim, sonra şey edeceğim onları. iki kilo makarna var. Başka ne var? Kuarse bulgur. Neymiş? Durum buğdayından pilavlık bulgur. Durum buğdayı ne lan? Galiba kampanayı kastediyor, fren olan. Neyse. Pilavlık bulgurmuş. Bulgurun ne işe yaradığını hiçbir şekilde bilgim yok. Sözleşmeli yerli, yerli mi bilmiyorum da tarım ürünü bunlar e, ya yerli ya da Arapların elinden gelme ne olduğu belli olmayan abuk subuk boktan kalitesiz ürünler. Yerli ürünlere güvenmeyin. Yani ne bir Amerikan spagetti, ne bir Amerikan şeyi gördük, ne bir İtalyan spagettisi gördük. Ama bedavadan da fazla bir şey beklemezsin. Şöyle, belediye gönderdiği zaman hiçbir şey, kendine aldığı zaman çok para. Ülkenin ekonomisi o kadar aşağı ki durum böyle bir çıkmazda. Seni bakmayan vatanı sen niye bakasın ki? Değil mi? Tarih marih ilgilendirmez abicim. Kazananın yanında olacaksın. Kırmızı mercimek. Çorbalık mercimek herhalde, ben de bilmiyorum. Bir kilo göndermişler. Red lentil. Bir çiftçimizle biz çiftçilerimizle sözleşmeli tarım yapıyoruz. Ne zaman hangi tohumla nereye ekileceğini planlayarak birlikte üretiyor. Halkımızla uygun fiyata kaliteli ürünler sunuyoruz. Çiftçimiz ve ülkelerim, ülkemize değer katıyor. Çiftçimizle güçlenip çiftçimizle büyüyoruz. Demiş C H P galiba. Veyahut Küçükçekmece Belediyesi. Zaten Küçükçekmece Belediyesi şu anda C H P'ye bağlı. Ben de bir C H P'liyim. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Sadece tek şikayetim Kemal Çebi ile ilgili. Zaten o Kent Yaşam T V'de çıkıp anlattım orada. Yollar, bir de anlatmayı unuttuğum yollar haricinde göl. Göl berbat abi. Göl bataklık olmuş. Sahilde durulmuyor. Sahilin de yolu bu arada çok bozuk zaten. Tribünleri geçtikten sonra bayrağın orada bayağı bozuluyor. Yine bulgur çıktı. Değil mi? İkinci bulgur mu bu? Evet, ikinci pilavlık bulgur çıktı. Eyfel Kulesi mübarek. Şimdi en zorları kaldı geriye. Chickpeas. Chickpeas çıktı. Artık bunu nasıl okuyacağım bilmiyorum. Koç Koçbaşı nohut. Koçbaşı nohut kapı kırmak için birebirdir. Vallahi ben çok anlatamıyorum, kusura bakmayın ama ben nohutun ne boka yaradığını, e, mercimeğin ne boka yaradığını, bulgurun ne boka yaradığını bilmiyorum. Bunlar benim için yenecek yemekler değil. Zeytini <laughs> bir buçuk kilo göndermişler. Nasıl yiyelim oğlum biz onu ya? Ee, ömürlük zeytin. Yani benim için buradaki yemeklerin yarısı ziyan. Yarısı ziyan. Sadece makarnaları yerim yani.
Bununla kapı kırarsın. Ha size bir, bir şey söyleyeyim de. En baştan. Bu ürünlerin hepsinin tadı büyük ihtimalle çok kötüdür. Haberiniz olsun, bunlar kaliteli ürünler değil büyük ihtimalle. Tatsız tuzsuz şeyler. Ne kaldı geriye? O kodumun şekeri kaldı yerlere dökülüp saçılan. Amına kodumun şekeri kaldı. Bir de bu kaldı. What the fuck is this bullshit? Osmancık rice. This is the bullshit as fuck. Osmancık rice is here. Osmancık pirinç çıktı. Hangisi daha iyiydi lan? Osmancık mı daha iyiydi yoksa bir tane daha pirinç vardı, o mu daha iyiydi? Galiba bu kötü olanı. Değil mi? Bir pirinç vardı, bir de Osmancık pirinci vardı. İkisi e, Osmancık mıydı? Birisi daha kötü, birisi daha iyi diyorlar da bu daha kötü olanı galiba. Onu göndermişler. Ya çok güzel taşak geçmişler ama Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri e, bin sekiz yüz altmış üç yazmışlar. Ve amına kodum bin sekiz yüz altmış üçte Türk mü vardı? Türk vardı da Türkiye mi vardı? Osmanlı <laughs> zamanından buraya gelmiş şirket mi var lan? Bunlar çok sallıyorlar abi. Anasını sattığımız şekeri e, bütün kutuya dökülmüş. Toz şeker. Başka bir söyleyeceğimiz yok. Kaç kilo bu? iki kilogram net yazmış. Şu an bu e, bin dokuz yüz doksan dört kilo filandır kesin. Pardon. Gram. Çünkü şekerin bir kısmı dökülmüş abi. Bildiğimiz toz şeker. Buna denecek bir şey yok kardeşim. İhtiyaçtır. Gönderildiği iyi olmuş. Şimdi size kutuyu göstereceğim. Bize afiyet olsun diye bir belediye var burada. Kutu da zaten şey, evsizlerin e, yakması için ideal. Kutunun neden e, leş gibi koktuğunu anlamıyorum gerçekten ama bu kutu kokusu galiba. Aynen bu kutu e, bu kutu kokusu, tamam. Öyle bir şey. Kutuyu da gösteriyorum her taraftan. Ne bok yazıyorsa okuyun. Küçükçekmece'nin ama YouTube kanalı varmış, Instagram hesabı varmış, Facebook hesabı, Twitter hesabı ve Telegram kanalı varmış. Vay amına koyayım, ben de ilk kez öğreniyorum ha. Şimdi gelelim testimize. altmış liralık tepe üstü malı kelebek bıçak. Sabitleyeyim şuradan. Bununla harbiden iyi adam bıçaklarsın ha. İyi ki almışım.
O kadar çok vurdum ki vurduğum yerlere denk geliyor kolumun şeyi. Kolumun şeyi ne lan? Bununla alakası yok. Bıçağı çizmedik değil mi? Bıçak yepyeni de çizmeyelim yani. Kesmesi nasıl? Kesmesi iyi. Ama saplaması daha iyi, haberiniz olsun. Hiçbir güç efor, efor sarf etmeden bak. Komple giriyor. Bununla fena adam öldürürsünüz ha. Haberiniz olsun. Kelebek bıçağın zaten amacı saplamaktır, kesmek değil. Bak abi bıçağımız... Bıçak ısınmış lan. Neyse. Boş yapmayı bırakalım da benim... Şunu söyleyeyim, benim bıçak şu anda ısınmış biliyor musunuz? Neyse. Bıçağı saplarken ısınacağını hiç tahmin etmezdim. Şimdi ben e, size ben daha sonra aktarırım bu ürünlerin kalitelerini. Ne tür kalitelere sahipler, tatları nasıl. Büyük ihtimalle dünyanın en boktan ürünleri bunlar, haberiniz olsun. Şimdi ben bir hesaplama yapacağım. Aratıp. En ucuz markadan itibaren değerlendireceğim. Haberiniz olsun. En boktan markaları değerlendirmeye çalışacağım. BİM ürünleri. Diyeceğim de BİM de şimdi kötü değil ama BİM iyileştirdi kendini. Telefonu dün çaldım. Belediyenin bu ürünlerin ne kadar e, pahalıya mal olabileceğine bakalım. Şimdi şu patlamış kolumun e, kamyon davarının, kamyoncu davarının patlattığı şekere bakalım. Toz şeker ne kadar? Toz şeker. Telefonun e, ekranı gidik de yazmıyor çok. G M beşlerde zaten klasiktir G M beş Plus'ta. Şok marketten bakacağım şimdi ne kadar. Elim başım her yerim şeker oldu. Ve amına kodumun kamyoncusu sen ne biçim sürüyorsan artık. iki kilolukları on liraymış. Ekle on lira şimdi şuraya. on lira ekle. on lira. Şu anda maliyetimiz on, belediyenin maliyeti bize on liraymış. Osmancık pirinç. Yaz amına kodumun telefonu. Osmancık pirinç kaçlık bu? Binlik. Binlik motor bu. Gider yani. Ben bunu ben de bir şey tutacak sandım be.
yüz altmış beş liralık bir yardım. Elim başım her yerim şeker oldu amına koyayım. Bu ne ya? yüz altmış beş liralık bir yardım. Şu yağ yirmi liraymış. Ben bu yağ seksen yedi doksan lira filandır sandım ama be amına koyayım, BİM'e gidiyoruz, yağ alıyoruz. Litresi yirmi beş otuz lira, onu anlamadım da neyse. Bize belediye yüz altmış beş liralık bir yardım yapıyormuş. Onu öğrenmiş olduk bugün. Yani internetten başvurup yüz altmış beş liranızı ortalama kurtarabilirsiniz. Aslında kötü fikir değil, iyi fikir. Ama yemeklerin e, kalitesini tartışamayız. Orası tartışılır daha doğrusu demek istediğim. Yani çok aşırı memnun kalmayabilirsiniz. Benim içinde beğendiklerim ne oldu? Yağ oldu, salça oldu, makarna oldu, çay oldu. Ee, kalanlarını beğenmedim. Benim işime gelen yemekler değil bunlar. Bunlar yaşlı teyze, amca yemekleri. Onun haricinde fena paket değil. En azından hiç yoktan iyidir yani. Yenir yenir yani bence. yüz altmış beş lirandan olmandan iyidir. Helal olsun. Güzel bir uygulama. Biraz e, kötüledik ama olsun. Güzel bir uygulama. Belediyenin bunu düşünmüş olması hoş bir şey. İyi bir davranış. Helal olsun. Küçükçekmece Belediyesi'ne buradan bunu bize gönderdiği için ve tüm vatandaşlara yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Eğer izliyorsa da yollara bir daha, yollara bir at, bir söyleyemedim, kusura bakmayın. Yollara bir el atın ne olursunuz. Yollar çok kötü gerçekten. Kasisleri kaldırmanız lazım en başta. O kasisler gerçekten rezalet. Bütün kasisleri kaldırın. Başka bir lafım yok. Bir de gölü temizleyin. Ricamdır. O kasisler ama emir gibi. Neden? O kasisler adamı öldürür. Gerçekten kasisler çok hatalı konulmuş ve çok sert. Burada büyük bir eleştirinin odağı yani Küçükçekmece Belediyesi. Ben size söyleyeyim. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinizi bıçaklatmayın. Ama yanlış anlamayın, o anlamda değil. Kendinizi koruyun diyorum. Görüşmek üzere.